Kuzey Ren-Vestfalya eyaleti 15 Mayıs'ta sandık başına gidiyor. Şu anda eyalet Hristiyan Demokrat Parti'nin yönetiminde, aynı zamanda Liberal Parti FDP'li koalisyonu oluşturan koalisyon tarafından yönetiliyor. Anketlerde de Sosyal Demokratlarla Hristiyan Demokratlar başa baş görünüyorlar. İşte bu süreçte Yeşiller Partisi de seçim çalışmalarına hız vermiş durumdalar. Son 10 gün ve bu konuyla ilgili olarak da NRW eyaletinde Yeşiller Partisi milletvekili olan ve bu dönemde yine direkt aday olarak seçim bölgesinden gösterilen Berivan Aymaz'la bir röportaj gerçekleştirdik. Aymaz'a hem NRW eyaletiyle ilgili seçimlerle ilgili sorularımızı yönelttik. Aynı zamanda da tabii göçmenleri yakından ilgilendiren bir seçim. O seçimde önemli gündem maddelerinden biri olan göçmenlerin ve mültecilerin durumunu sorduk.
Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaleti 15 Mayıs'ta seçime gidiyor. Yeni meclisin belirleneceği seçimde 13 milyon 200 bin kişi oy kullanacak. Yeşiller Partisi seçim öncesi Köln'de bir resepsiyon düzenledi. Partinin başbakan adayı Mona Neubaur son 6 haftada birçok şehri gezdiğini ve seçmenlerin en çok savaşa dair endişelerinin olduğunu iletti. Dünyanın neresinde olursa olsun baskıcı ve saldırgan yönetimlere karşı durduklarını ifade etti. Yeşiller Partisi'nden eyalet milletvekili olan Berivan Aymaz da Artı TV'nin sorularını yanıtladı. Aymaz bu seferki seçim sürecinin savaş nedeniyle farklı geçtiğini dile getirdi.
Evet, 6 hafta tabii bu süreç içerisinde çok farklı bir seçim çalışması atmosferi aslında. Çünkü Ukrayna'daki Rusya'nın sürdürdüğü savaş şu anda bütün eyalet konularını bir tarafa bırakıyor. Bizim tabii klasik seçim çalışmalarımızın yanı sıra bir de savaşa karşı yürüyüşler, protestolar ve gelen Ukrayna'dan gelen sığınmacılarla yoğun çalışmalarım oluyor. Bunlar da paralelden gidiyor.
Yeşiller Partisi'nde mülteciler, uyum ve göç konularından sorumlu olan Aymaz, Almanya'nın son dönemde kabul ettiği göçmenler için farklı bir politika izlediğini söyledi.
Şöyle bir gerçeklik var. 2015 yılında Suriye'den, Afganistan'dan, Irak'tan, Türkiye'den gelen mültecilerle ilgili Avrupa politikası çok farklıydı. Bütün kapıları kapatmaya çalışıyordu Avrupa. Avrupa düzeyinde hiçbir şekilde dayanışmacı ve insan haklarını baz alan bir ortak siyaset geliştirilememişti. Şimdi ise çok farklı bir durum var ve onunla birlikte şu anda Ukrayna'dan gelen sığınmacılar İlticaya başvurmaları gerekmiyor. Onun dışında sadece kayıtları alındıktan sonra otomatikmen en azından bir yıllık ve ondan sonra ekten bir yılda oturum hakkına sahip oluyorlar. Ama yasanın dışında bir de günlük hayatta mültecilerin ayrı bir diskriminasyona, ötekileştirilmelere, Ayrımcılıkla maruz kalmamaları için çok özen gösteriyoruz.
Aymaz, Almanya'ya gelenlerin uyum meselesinin sadece göçmenleri ilgilendiren bir sorun olmadığını vurguluyor.
Almanya'da yaşayan göçmenlerin sorunu değil tek başına uyum. Hem bir Almanya'da yaşayan göçmenler buradaki diğer insanlar gibi aslında ev sorunuyla karşı karşıyalar. Örneğin Ukrayna'daki savaşın sonuçlarıyla karşı karşıyalar. Bunlar herkesi ilgilendiren meseleler ve onları da ilgilendiriyor. Belediye siyasetinde ben burada daha önce belediye meclis üyesi olarak siyasete başlamıştım Yeşiller bünyesinde. Özellikle 2015 yılındaki mülteci akımıyla birlikte şunu fark ettim ki özellikle bu politikalara çok daha farklı hassasiyetlerle insan hakları politikalarından gelen bir insanın ele alması çok önemli diye düşünüyorum. Çünkü göçle birlikte, mültecilerle birlikte bütün bir toplum değişiyor. Almanya topluluğu, Köln topluluğu örneğin 30 yıl önce olduğu gibi değil, çok farklı. Ve bunda buraya göçle olan etkileşimin de ciddi bir faktörünün olduğunu düşünüyorum.
Aymaz, Gezi davasında verilen cezaları da değerlendirdi.
Yakından takip ediyorum biliyorsunuz ve özellikle son olarak da Osman Kavala'ya ve onunla birlikte diğer arkadaşların da vahim hapis cezalarına çarptırılmış olmaları hiçbir şekilde kabul edilir değil. Çünkü biliyoruz bunlara karşı hiçbir delil ortada yok ve Türkiye'de aslında bu son örnekte görüldüğü gibi değil. Son yıllarda ne yazık ki takip edebildiğimiz kadarıyla hukuk devletinden tamamen uzaklaşmış ve gittikçe otoriter bir yapıya sahip olan bir rejim iktidarda.
Aymaz, siyasi tutuklularla dayanışma sağlanması için meclise bir önerge verdiğini ancak mevcut hükümetin bunu reddettiğini söyledi.
Parlamenterler bizzat tutuklu bulunan insanlara işte kardeşlik programları üzerine sahip çıkmaları gerekiyor. Çünkü Türkiye'nin hedefinden bir tanesi de bunları hapsederek seslerinin kısılması, bunların taleplerinin dünyaya bakış açılarının görülmemesi, bilinmemesi ve bu konuda da bizlere görev düşüyor. Bizler onların sesi olmamız gerekiyoruz diye düşünüyorum.
Evet, 5-6 Mayıs aynı zamanda Hıdırellez Bayramı. Dün de Cumhuriyet Halk Partisi İzmir